Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız coinleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün B T C, X L M, S L P, G R T ve Solana'nın analizini yapacağız. Bitcoin'le başlayalım öncelikle. Şimdi Bitcoin'in güçlü bir destek seviyesi vardı. kırk bin beş yüz dolar seviyelerinde. Buraya iğne atıp buradan tepki verdiğini görüyoruz. Fisher'ın, bakın günlük periyottayız. Fisher'ın yukarıya doğru dönmesi pozitiflik. Tabi aynısını M A C D'de de görmemiz gerekiyor. Mavinin turuncu yukarı kesmesiyle birlikte arkadaşlar, e, çok daha pozitif bir senaryo olacak Bitcoin'de. Şimdi King Kong bize tepede, e, kırk yedi bin dolar seviyesinde sat vermişti günlük periyotta. kırk yedi bin üç yüzlerden sonra kırk binlere kadar geri çekildiğini görüyoruz. Tekrardan King Kong'da mutlaka günlük periyotta bir al sinyalini görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Trendin pozitif olduğunu, e, tespit edebilmemiz için. Şimdi Bitcoin'in geçilmesi gereken önemli direnç seviyeleri var. İlk etapta siyah ortalamamız E M A beşi yukarı kırması gerekiyor. Bu seviye kırk iki bin beş yüz dolar seviyesinde. İlk etapta kırk iki bin beş yüzü yukarı kırmayı başarırsa kırk üç bin dört yüz yetmiş seviyelerindeki E M A dokuz direnciyle karşılaşacak. Bu direnci de yukarı kırması halinde E M A yirmi bire kadar, yani kırk beş bin altı yüz seviyelerine kadar tırmanma ihtimali yüksek. Tabi dediğim gibi M A C D'nin mutlaka pozitife geçmesi lazım. M A C D pozitife geçerse, e, burada yükseliş trendi görmemiz mümkün olacak. En azından tepki çıkışı da olsa ortalamalara doğru bir, e, çıkış gelme ihtimali mevcut arkadaşlar. Bunu takip etmek gerekiyor. Şöyle, e, geniş grafiğine baktığımızda burada da bir alçalan trend mevcut. Orta uzun vadeli trendi takip edenler için alçalan trend kırılımını mutlaka Bitcoin'de görmek gerekiyor ki yeni çıkışlar, yeni çıkış trendleri yakalanabilsin arkadaşlar. Bunu günlük olarak takip edebilirsiniz vadenize göre. <clears throat> X L M de aynı şekilde, e, sıfır yirmi beş, e, dolar seviyelerinde bir destek seviyesi vardı ve burada, e, bir formasyon üretme çabasına girişmiş gözüküyor gördüğünüz gibi. Bu seviyenin altına kırılması teknik stop gerektirir. Öncelikle onu söylemek lazım. Fisher, e, dip seviyelerine kadar gelmiş. Mavi turuncu yukarı kesmek için sanki biraz eğilmiş gözüküyor. Tabi bu kesişimi mutlaka görmemiz gerekir. M A C D'de de şu an negatiflik mevcut, kırmızı. Bu yüzden M A C D'nin de pozitife geçtiğini mutlaka görmemiz gerekiyor. Şimdi King Kong'a baktığımızda King Kong bize sıfır otuz sekizlerde sat sinyalini vermiş. sıfır otuz sekizden sonra sıfır yirmi dörtlere kadar geri çekilip burada tekrardan aldırıp sattırıyor. Burada tuzak bir al sat gelmiş. En son sat sinyali mevcut. En son mutlaka al sinyalini görmemiz lazım. Ortalamalarına baktığımızda Bitcoin'de olduğu gibi tüm ortalamaların altında şu an mumlar.
Geçilmesi gereken ilk direnç seviyesinde şu an satış yemiş. sıfır yirmi altı yirmi beş seviyeleri ilk dirençtir. sıfır yirmi altı elli sekiz ve sıfır yirmi yedi on dokuz seviyelerinde geçilmesi gereken çok güçlü dirençler var. Asıl geçilmesi gereken direnç E M A yirmi bir, yani sıfır yirmi yedi yirmi bir seviyeleri önemli bir dirençtir. Bakın iki kez bu direnci geçip E M A elliden satış yediğini görüyoruz. <clears throat> Yani E M A yirmi biri geçse bile arkadaşlar şuradaki yeşil ortalama E M A elliden satış yiyebiliyor. Bu yüzden aldınız, şu diplerde aldınız diyelim. Yukarıya doğru tepki verdi. E M A yirmi bir geçildi. E M A elliye gelindiğinde burada yüzde ellisini yüzde kırkını, e, teknik olarak satabilirsiniz. E M A elli geçildiğinde tekrardan alım yapabilirsiniz. Bunların hepsi stratejidir. Takip ettiğiniz vadede, e, bu kararları verebilirsiniz arkadaşlar. X L M'nin durumu bu şekilde. Fisher yukarıya doğru döndüğünde güzel bir senaryo olacaktır. S L P'nin durumuna bakalım. Ciddi bir yükselişten sonra sert düşüşler geliyor. Ortalamaların altında hani ciddi bir düşüş gerçekleştirmiş. İlk destek seviyelerinde altına inmiş. Grafiği beğenmedim. Yani şu görüntü iyi bir görüntü değil. Mutlaka projesini incelemek gerekir arkadaşlar. Ne işe yarıyor? White paper'ını okumak gerekir. Şöyle dört saatlikte baktığımızda King Kong'la takip eden arkadaşlar. Bakın King Kong arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada tepedeki sat sinyali sıfır nokta sıfır üçte sattırmış ve sıfır nokta sıfır bir seviyelerine kadar geri çekilmiş gördüğünüz gibi. Şurada tuzak bir al gelmiş, tekrardan sattırmış. Yani tepedeki sat sinyali ciddi bir zarardan kurtarmış. Burada bir al sinyali gelmiş ama tuzak al olabilir. Bu yüzden, e, dikkat etmek lazım. E, tekrardan sat geldiğinde mutlaka stopları koymak gerekiyor. Grafiğin genelini beğenmedim. Trend negatifte yukarıya doğru, e, tırmanacaksa eğer öncelikle şu E M A yirmi biri geçtiğini görmek lazım. Bu da sıfır nokta sıfır bir doksan altı seviyelerinde. G R T'ye bakalım. Genel grafiğine bakalım. Grafik normal son derece. Destek seviyesi olarak takip edilebilecek seviyeler sıfır kırk yedi seviyeleri önemli bir destek seviyesi. Hatta şöyle bir trend de çizebiliriz buna. Bu seviyeler şu an, e, teknik olarak hem destek seviyesinde, orası kırılırsa sıfır kırk yedi kırk beş seviyelerinde de bir destek çalışacak arkadaşlar. Fisher diplere kadar geri çekilmiş. Fisher'ın mutlaka yukarıya doğru dönmesi gerekir günlük periyotta. M A C D'de de aynı şekilde. Şu an henüz dönüş gerçekleşmemiş.
Ortalamalarına baktığımızda şu an geçilmesi gereken ilk direnç seviyesi beş günlük ortalama direnci sıfır elli dokuz seksenler mutlaka yukarı kırılmalı arkadaşlar. Burası kırılırsa sıfır altmış bir elli ve sıfır altmış dört seksen seviyelerindeki dirençler yukarı kırılması gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi E M A yirmi biri kırmış ama E M A elliden satış yemiş. Bu yüzden <clears throat> az önce söylediğim gibi E M A yirmi bir yukarı kırılırsa E M A elliye gelindiğinde yüzde ellilik bir satış gerçekleştirilebilir. Ama E M A ellinin yukarı kırılması durumunda da, e, tekrardan almak, e, gerekiyor. Teknik olarak grafiğin geneline baktığımızda iyi, e, seviyelerde. Bir de buna Ichimoku bakalım. Parabolik S A R negatifte, ortalamaların altında, bulutun altında. Direnç olarak karşısına çıkacak olan, e, pardon. Direnç olarak karşısına Tenkan-sen, e, ortalaması da çıkacak. Bu da sıfır altmış üç doksan beş seviyesinde bulunuyor. Yani bu ortalamalara kadar geldiğinde, Tenkan-sen'e kadar geldiğinde buralarda teknik satış yapmak, kar almak mantıklı olacaktır. Bu yüzden bu ortalamaların takibini günlük olarak yapmak önemli. Solana'nın durumuna bakalım. Şimdi Solana şuradaki yükselen trend kırılımında yüz yetmiş beş dolarda sat sinyalini vermişti gördüğünüz gibi. <clears throat> yüz yetmiş beşte sattırdıktan sonra yüz otuz üçlere kadar geri çekildiğini görüyoruz. Şu an Solana'da FISHER diplere kadar gelmiş ve mavi <clears throat> çok pardon mavi turuncu yukarı kesme, şu an kesmeye çalışıyor arkadaşlar. Oldukça dip seviyelerde. M A C D'de de yukarıya doğru bir yönelim görürsek mavi turuncu yukarı keserse teknik pozitife dönecek. Ortalamalarına baktığımızda şu an geçilmesi gereken kaya gibi bir dirençle karşı karşıya mavi ortalamamız E M A iki yüzdür. Hemen seviyesine bakalım. yüz kırk dört dolar seviyesi çok güçlü bir direnç arkadaşlar. yüz kırk dört dolar yukarı kırılırsa yüz kırk beş nokta dört dolar seviyesinde ve yüz elli bir nokta beş dolar seviyesinde çok güçlü dirençler karşısına çıkacak. Solana'nın bu dirençleri yukarı kırması durumunda yeni bir çıkış dalgası ya da bir tepki çıkışından da, e, bir sağ omuz oluşturacaksa tepki çıkışı da olsa bir çıkış gerçekleştirme ihtimali mevcut. Ama şöyle baktığımızda grafiğe sanki burayı bir oboya çevirmek istiyor gibi bir görüntüsü var. Kritik seviye nedir? Olası geri çekilmelerde kritik seviye yüz otuz üç dolardır. yüz otuz üç doların altına kırılırsa mutlaka stop olmak lazım arkadaşlar. Böylesine sert bir çıkıştan sonra bir sol omuz baş ve burayı sağ omuz yaparsa buralarda oyalanıp tekrardan bir, e, dip çalışması yapma ihtimali de olabilir. Bu yüzden kritik seviye yüz otuz üç dolardır Solana için, altına kırılırsa, e, maksimum dikkatli olmak gerekiyor.
Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz coinler ya da hisseler varsa bu postun altına yorum olarak bırakırsanız onları da listeme ekler, analizini yaparım. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analizi eğitim setimiz için de D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Analizlerde kullandığımız tüm al-sat stratejilerini eğitimlerde anlatıyoruz arkadaşlar. Ee, oldukça sade bir şekilde anlattık. Herkesin anlayabileceği şekilde. D M'den destek olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.